Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan.
Aa bak.
Aradan geç. Ne olur aradan geç. Abi sonsuza kadar dururum ki ben burada. Duralım bence burada.
Neden? Oyun bitmez dedi o.
Evet. Mail ward'da yukarı mı çıkacağız? Aynen. Biraz önce buradan gelmedik biz. Aynen ben buradan geldim biraz önce.
Hayır hayır.
Aynen buradan geldi.
Hayır.
Bak şurada bir şey var.
Dur.
Çık çık. Çevir orayı çevir.
Oo, ceset tarlası.
Hah, açmasak da olurmuş şurayı.
Biz buradan gelmedik.
Tamam. Benziyor ama.
Bak gör.
Reach the ground floor at mail ward. Yer seviyesine mail ward'da erişeceğiz.
Bir şey var solda, solda orada bir şey.
Wow wow. Aa, iktir. İktireceğiz mi, çekeceğiz mi? Ha. Solda bir şey mi var benim?
Ay kendi gölgen.
Aha. Ha, eli kolu bağlı bunlar, bir şey olmuyor. Sadece seni takip ediyorlar manyaklar.
Seni mi takip ediyor?
Aa bak bunu işkence yapmışlar bence. Hay kim?
Hayır hayır hayır.
Kanka ya. Abi şarj pro.
Kanka oyun fena.
Gel gel.
Uğur'u koyalım bence, Uğur oynasın. Abi ben yukarı çıkmayacağım galiba ya. Ha, iyi.
Kapalı olma.
Belki açılıyordur. Yok ya. İyi, iyi oldu.
Kanka pili bitiyor.
Abi vallahi batarya da bulamadık yollarda.
Batarya.
Sıçtık bence.
Yok yok bir şey olmaz.
Ee, en kötü bataryası yapacağız. Neyse ben şimdilik bataryası. Kapıyı kapat. Allah!
Hayır hayır, o, o kapıyı aç.
İktir iktir, çek çek şunu, çek çek.
Aç aç o kapıyı. O kapattığın kapıdan dön. Dön.
Ha bunu iktirip oradan geçeceğim. Hayır.
Hayır hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Neydi o?
Abi bir dakika, fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi.
E bunu da alayım o zaman, benimkinin şarjı bitince onu kullanırız. Alamıyorum ama. Ne oldu ya? Kaymışlar bunu. Ama yaşıyor.
Hayır yaşıyor.
Abi bunu iktireceğiz maalesef. İktiremedik ama. Olmuyor.
Bak.
E niye iktiremiyoruz?
Kendine doğru çek.
Ha oldu. Kapının arkasında karşılaşacağımız şeyle pek iyi olmayabilir.
Gitti o gitti gitti.
Wow.
Bence bu değil.
Açılmasın abi şu kapılar. Yani yine de bakıyorum açılıyor mu diye de hani açılmayacağını bilerek böyle içimde bir rahatlıkla deniyorum. Hani açılsa hiç komik değil çünkü.
Dur.
Sağdan gideceğiz ya, sakin ol. Oynamak isteyen var mı benim yerime? Abi çok kötü bir yer.
Uğur sen oyna kanka bu.
Aha işkence yerine geldik.
Ver ben dayan, benim kalbim dayanmıyor böyle oyunlara.
Benim dayanıyor mu sence?
Enerji abi.
Reload batteries. Nazmiye al şeye bastırma. Ha iyi, çık abi şuradan, hiç başka yerlere bakma, direkt çık şuradan. Çık abi. Çık abi. Hiç gerek yok öyle fazla atraksiyona. Nazmiye şeye çekme abi. Koltuğu koltuğu çekme. Heh.
Bu sesler ne abi? Wow wow wow. Oo ne? Gölgenmiş ya.
Çıldırıyor lan bu.
Et, isti et istiyormuş.
Kanka solda.
Vallahi et istiyorlar. Yemin ederim et istiyorlar. İktir! İktir çabuk! Çabuk açacaklar. Çabuk! Açıl kapı. Açıl ustam açıl. Kapa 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 kapa. Oo, oo, oo. Aa! Ay, ayağımı tuttu şerefsiz alttan.
Ne oluyor lan? Kanka burada da var.
Kanka burada da var, aynen kaç. Buradan mı geldim ben? Ha ha iktir iktir iktir. Oh tamam, rahat rahat. Ya öyle sağ, sağ ayağımı falan tutma alttan Yiğit. Ne oldu yaprım? Tamam ya. Abi sonsuza kadar yaşarım ki ben burada. Bak sıçmıklı bir tane. Aa, fazla sıçmıklı bu da ya. Ben burada dururum sonsuza kadar, problem yok benim için. De bir batarya olsa iyiydi yani. Bak buradan giremiyorlar, oradan giremiyorlar. Bayram havası burası ya. Oo başka kapı var. This way diyorlar. Oo! Parkur lütfen. Ha kan, kan şeyi takip et, kan şeyini her zaman takip. Abi. Bütün oyun kaçıyoruz. Allah'ım sen sebep ver. Nereye? Walrider diyorlar. Walrider kötü bir şey abi. Abi Walrider kötü bir şey. Walrider karşılaşmadık ama kötü bir şey. Cidden kötü bir şey o. Yok yok sıkışmadım kanka. Abi Walrider kötü. Aa karşıya atacağız. O ne ya? Ne yapıyorsun lan? Sapık ya. Çıplak abi. Niye çıplaksın ki? Ah. Kaygan kevaşe dedi bana. Ba hiç bu kadar güzel bir iltifat almamıştım hayatımda ya. Abi yandan kapıya vuruyorlar aynen.
Yan kapıları geliyorlar ya.
No inşallah açılır. Sağdan devam et. Arkamda. Arkamda. Aha sıçtık. Sıçtık sıçtık vallahi sıçtık. Oha nüfusları var. Oo! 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 Aa sıçtım ki. Bir, bir defolun. Amına koduklarım, ne yapayım ben sizinle? Nüfuslarına soktum. Nereye gideceğim ben? Nereye? Al işte öldük. Ne yapacaksın ki orada? üç taneler abi. Abi üç tane öküz ölüsü kovalıyor, ne yapayım?
Kanka ortadan çıkarız şimdi.
Kim o?
Burada burada.
Ha Can mı?
Geliyor.
Şşş.
Bana dönüp Uğur da burada deyince bir değişik oldu.
Aa bak bu kapıda abi nereye gideceğimi açıklan biri.
Hey tamam geliyor.
Neredelermiş?
Tamam Can kahveye doğru.
Ha üste çıkacakmışız anasını satayım.
Tek miymiş?
Ne bileyim ben. Ne oldu yaprağım?
Nerede o?
Burada.
Görkem.
Görkem.
Wow wow wow. Tamam devam devam devam. Sakin. Aa ışık geliyor. Go go.
Ha.
Deep freeze var. Deep freeze'e mi girelim?
Ama çocuk takmadıysa
Bu ne? Aa bir şey bulduk. Bir şey bulduk. Aa Katarısı asansörü. Katasar Katar Katas arabası asansörü. Oo, oo, oo. Aa iyi tamam.
Orkun bir daha size gelmeyeceğim ben.
Niye?
Amına kodum mazoşisti. Düzgün oyunlar oynasana azıcık. Bunlar ne lan?
Abi. Abi bize de deney yapacaklar. Doktor yakaladı.
Ne yapıyorsun Nazmi?
Bullshit priest, this guy, aren't you?
Kanka gelin dedi.
Zaten gelmesine bir saat var.
Adam dedi sen... Abi bir dakika şey oluyormuş galiba.
So, uh, you must be exhausted.
Her e, buradaki kendine bir insan buluyormuş buradaki kişiler.
Let's take a bike, the old lunch, a little fab, blah, blah.
Mesela bize o ilk başta rahip bulmuştu. Sen dedi rahibin elemanı mısın diyor. Abi bu adam bizim ağzımıza sıçacak yalnız. Dövemiyor muyuz peki biz bunu?
You know what? A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and
Aa sıçtık.
Bu herif hala nasıl konuşuyor Allah aşkına, tipe bak.
legs inside the car at all times.
Doktor abi bu.
Ha doktor mu?
Hı.
Kendine de mi deney yap?
Bize kayacak bence. Abi biz de mi hoca olacağız?
Kendine de deney mi yapmış bu adam?
Bilmiyorum. Biz oynamayalım, izleyelim bir süre, iyidir yani. Benim psikolojim açısından iyi olur.
Ölümüm olur lan.
Hani.
Yemin ediyorum kalbim dayanmaz benim.
Oğlum bu oyun oynanmaz.
Ya kafa atarım, sıfır atarım ama.
E peki bir dakika, şimdi diğer yaratıklar nereye gitti abi? Biz olduğumuz zaman her zaman gelirler. Aa çıkış!
Oğlum.
You know, I love the mountains here at night.
Çıkış! Bırak koşayım! Leave me!
Along
Abi çıkış lan orası.
the stroll. Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
Ne amına koyayım, ben de böyle bir konuşacağım.
Koş diyor.
Anasını sikerim.
I'm in no hurry.
Kaç diyor, benim acelem yok diyor. Tamam gidiyorum abi.
Nose to the grindstone.
Gidebiliyor muyum?
Hayır, no dedi. Gitmeyeceğim mi dedi. Tamam dedi. Sen bilirsin dedi.
Taşak mı geçiyorsun?
Bırakmıyor ki, bırakmıyor ki.
Tamam en azından çıkışın yerini öğrenmiş oldum. Abi bunun kon- kollarındaki ne böyle? Kan dolaşımı yapmış kendine.
Abi kablo şey, elektrik kablosu.
Abi, abi bir dakika, çok saçma değil mi? Şuradan bir damarından çıkıyor kan, diğer damarına giriyor.
Şey elektrik kablosu abi.
Bu bizden mi lan, ben anlamadım şimdi anlamadım.
Sen sence bizden gibi mi duruyor orada?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Siktir lan. Amına kodum oğlum.
Kanka kan.
Abi bak kan, kan yolu kan. Kamerayı çıkaramıyor muyuz? Ben kendi şeyimi, fetişimi kaydetseydim böyle beni.
Kim mi diyor bak kanka.
Aynen.
Kim diyor onu? Ha.
Kill me, kill me.
Şişiyorlar bunu.
Küfür etmiyoruz çok lütfen.
Grandpa's not coming to any use anyway.
Abi şunlardan biri biz olacağız, ben sana söyleyeyim.
Ama dur daha yaşayanlar var.
It's just time.
O yaşıyor mu sayılıyor Nazmiyan'o? O yaşamıyor artık.
Yakalanmış kanka sonuç.
Abi bizi işkence odasına götürüyor. Abi ne olur girmeyelim.
Yeah, then.
Biz niye bağırmıyoruz?
Peki bu odada ışık yok mu?
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just
Aa, bizim kont- konsultasyonumuza birazdan başlayacakmış. Neşterler falan var.
up and, uh,
Kamera beğendin mi?
home movies.
Aa video çekecek bize.
And it'll give us a chance to talk.
Vallahi video çekiyor. Oo.
Oo!
Güzel popo. Vay vay güzel popo.
Baba <laughs>
Baba tarih oldu. <laughs> Tarih oldu.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending.
With Father Martin.
O
I know.
Father Martin kim?
şey Martin Rahip.
I hope you haven't been letting him confuse you
Rahip Martin.
Kim kim?
with all his
Ya şey ilk başta abi bizi yakaladı, vurdu kafamıza.
holier than thou Bible thumping.
Şey dedi, biz kaçmaya çalışıyorduk işte.
Uh, no offense to the man, but sometimes worry he might just be a
Sen daha kaçamazsın, ta- tanıklık edeceğin çok şey var dedi bize.
Tamam onun yerine koy.
little bit crazy.
Evet, bırak onun işinden, gerek yok. Bıçakla şaka olmaz abi.
It's understandable.
Şimdi ne yapacak oğlum bu?
Kayacak bize herhalde.
Vallahi mı?
Anything else? You know, God died with the gold standard.
Sayayım mı?
Otur.
Yok oğlum, kayarsa oyun biter.
Yaşından başından utan buruşmuş hadi.
<laughs>
Abi belki de yaratık olarak devam edeceğiz
You have to rob Paul
Hayır hayır, kayarsa oyun
oyuna, ne diyorsun?
There's no other way.
biter, öyle bir şey olmaz.
Aynen oğlum, bence de.
Kesin kurtulacak.
Murder is the simple
Ana!
Abi hayır.
habit
Hayır.
Aşık oldu.
Ha parmağımı kesecek.
when a
Aşık oldu ay. Ya, elini tuttu aptal.
Ah iyi. Ah.
money becomes a matter of
Sak korktum, ne bileyim parmağımı kesecek sandım.
Yerde böcekler dolaş.
Aa işiyor mu, ne yapıyor? Pisuar. Abi pisuardan çıkardı.
O ne lan?
make you believe.
Abi git sterilize falan et bari. Aa! Parmaklarıma kaydı.
You paying attention?
Bayılma diyor.
Don't pass that on for you to absorb.
Daha emeceğin çok şey var, bayılma diyor. Aa parmaklarımı kesti.
Allah belasını versin böyle oyun.
Aa parmağım kay. Ha birer tane kesmiş ya, ben fazla kesti sandım.
Yüzük parmağı.
Here's how we
Aynen bir şey olmaz.
Ya benimsin ya kara toprağın.
Oğlum bütün eli kesse iyi değildi, hani parmaksız nasıl şey yapacağız?
this thing.
Kamerayı tutamayız. Bir böyle kamera mı tutacağız?
Ya bir yani farklı parmakları.
Abi.
Aynen.
Güzel olmamış şu, şu yakışmış.
Güzel olmuş lan soldaki
<laughs> Soldaki.
Şş, hadi salla.
hakikaten.
Oha oha yere düşüp kaçacağız galiba da yere düşünce nasıl kaçalım?
Yani çok o çok güzel hakikaten.
Hadi lan. Aa, niye daha önce yapmadık <laughs> madem böyle bir şey var?
Yerler çiş olmuş.
Kamera, kamerayı alacağız. Kustuk.
Çok güzel bir kusmuk gerçekten.
Yine sana kusmuş da kötü oluyormuş.
<laughs> Abi kamerayı niye alıyorsun hala? Hala kamerayı mı düşünüyorsun? Adam...
E doktor nereye gitti?
Doktor nereye gitti?
Bilmem.
Kanka aç kapıyı git ya.
O ipneyi o sandalyeye bağlasana.
Ha. Yaklaş diyor.
Dalga geçiyor kanka biri sana.
Geliyor.
Oğlum bunlar seninle kafa buluyor.
Ne yapıyorsun lan? Yok. Baya baya güzel. Biz biz de öyle yapacak abi büyük ihtimalle o.
Oğlum Orkun.
Yani amacı o en azından.
Peki neden?
Fıtık ne bekliyorsun? Niye mantık arıyorsun ki? Deli adamlar yani manyak. Aa exit diyor. Exit diyor. Açılırsa bayram havası. Açılırsa bayram havası. Ya açılsa şaşarım zaten.
Yandaki tarafı <laughs> yandan dene. <laughs>
<laughs> Abi şey baca bacadan falan çıkacağız herhalde, var mı bir yer?
Allah aşkına tahta kapı bir tekme atıversin.
Birine kayıyor galiba.
Aa geldi. Çık çık, exit'i açtı oğlum herif.
Tamam tamam.
Bu
Run Forrest! Run!
E çıktı.
Kaç oğlum!
Oğlum bu exit bu odadan exitmiş. Ben hastaneden exit sanmıştım.
Abi bas bas bas.
İn aşağı. İn aşağı.
Elevator key lazım.
Anahtar anahtar lazımmış. Anahtar. Nereden bulacağım onu satayım anahtarı? Gelmiyor ya.
Peşte mi hala?
E doktor nerede?
Yok yok.
Doktorda birader anahtar.
Yok ya. Ne yapacağım abi? Nasıl alacağım adamın anahtarı?
Bizim orospu çocuğunu bulacaksın, alacaksın işte.
Doktor kesin götüne sokmuştur <laughs> anahtarı. Zaten açıkta götü.
Ver bence eşcinsel ol.
Şuradan devam edelim abi. Burada yol var oğlum.
Benden söylemesi.
Yok ya.
Bence yeterli bu oyun bu kadar. Hı hı.
Ay. Daha var partimiz.
Ver ben fazlasına dayanamam.
Aha bu mu bu mu bu mu? Yok lan batarya anca. Abi bir tane batarya mı bulduk bula bula. Abi peki ben anahtarı nereden bulacağım? O odada bir yerde herhalde. Allah'ım yine gidiyoruz.
Söylüyorum, doktorun kıçında.
İşkence yapıyor birine şerefsiz.
Kime?
Ha. Anahtar arıyoruz. Yalnız ses geldi, bir eleman var büyük ihtimalle. Hiç hoş değil. Nerede o? Aa, anahtar sesi duydum, anahtar sesi duydum. İnşallah sadece anahtar vardır, adam yoktur ha. Öyleyse hiç komik değil çünkü de. Oo, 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 oo. Anahtar sesi duyuyorum. E nerede anahtar lan?
I need you to be working with me here, buddy.
Şaka yapıyorsun. Gelmeyeceksin tabii ki buraya, değil mi?
Yeah.
Aa, bug'da kaldı adam. Gölgesi içeriden çıkıyor lan. Nasıl oldu o? Ya ben bu oyunu oynamak istemiyorum, biliyor musunuz? Aa. Adam mı burada? Değilmiş. Burada da değil. Ha iyi gitti o zaman. Ya inşallah gitti. Ya bu öküz adamlar nasıl kırıyor kapıları böyle? Ve anahtar nerede? Benim şu an sadece ilgilendiğim anahtarın nerede olduğu. Aa, Mail Ward'un e, alt kısmına ulaşacağız da bize anahtar lazım. Vallahi çok kötü geliyordu o biraz önce ya, ondan bağırdım. Cidden çok kötü geliyordu ama. Normalde o kadar korkmam da çok kötü geliyordu elinde bıçakla bıçakla öyle. Ya anahtar sesi değil, aptal zincir sesiymiş o ya. Ya yaprağım. Ne oldu lan fakir? Abi nereye gideceğim bilmiyorum ki, çok karışık.
Allah Allah. Yine mi, yine mi tuvalete geldik? Hey Allah'ım. Hey Allah'ım ya. Hep tuvalet, hep tuvalet. Nereye kadar? Aa geliyor vallahi geliyor, içeri giriyor. Woo! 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 Anangil, babangil. Anangil, anangil. Anangil, anangil. Kafam sıkıştı. Öldüm. Terledim, terledim, terledim. Terledim. Vallahi terledim, billahi terledim. Ay. Abi çok kötü. Nereye nereye gideceğimi de anlamadım ki anasını satayım. Abi çok karışık buralar ya. Bak buraya gidemiyoruz. Tamam, burası bir. Şimdi.
Oh, buddy.
Sikim geliyor, sikim geliyor, sıçtık. Saklan ne olur, altına saklan, bir şeyin altı. Altına saklan. Görmedi ki, gördü mü? Ha sikim görmüş. Kaçın! Kaçın ne olur kaçın. Şerefsiz. Aldın mı, aldın mı, hadi. Hadi hadi, kim kimle taşak geçiyor? Hadi kim kimle taşak geçiyor? Heh heh. Sabaha kadar koşturturum seni orada şerefsiz. Ne oldu? Ne oldu? Allah geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Kim daha Pikachu ha? He? He parkur, parkur. Allah yoruldum mu lan ben? Yoruldu galiba. Devam et, devam et. Bravo, ama öyle kapat kapıyı. Ama ama kapıyı öyle kapat. İçeriden kapat ki adam sıçsın ağzına, değil mi? Saklan. Görmedi, görmedi, görmedi. Oh. Ha kıramıyor galiba o kapıyı. Kırıyor mu? Kırıyor. Tabii kırıyor. Ama beni görmedi bence. Ya abi eliyle koymuş gibi buldu. Ya eliyle koymuş gibi bul. Ya bırak ya, ya bırak ya, bırak lan, bırak bırak. Tamam ben gidiyorum. Baya güzel gittim ya, baya baya güzel gittim.
I'm a closer.
Gelme artık, yeter, gelme. Gelme. Sağ ol. Zahmet oldu. Anahtar nerede bu şerefsizin anahtarı? Herhalde götüne sokulup almayacağız dibinden. Ya hiç komik değil çünkü bu oyun yani. Ha. Ses çıkarmadan kapatsana abi şu kapıyı. Niye atraksiyon yapıyorsun? Anahtar. Tuvalette de anahtar vardır ya sanki, ben de bakıyorum bir de. Tuvalet yok lan, buraya tuvalet koymayı unutmuşlar. Yok. Ana anahtar mı? Yok lan, pil. Neyse ona da şükür ya. Neyse o zaman bu partı burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız like, bir yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.